Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ın yani ilk bölümü Fakir Hayat'ın bölümüne hoş geldiniz. İsterseniz başlayalım. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, <laughs> bizim evde bir tane domuz var. Gördüğünüz gibi kaçmaya çalışıyor. Biz bunu ne yaparız? Öldürürüz. Çünkü evimizde boş gezmesin. İki tane aldık. Hadi başlayalım. İlk önce bunu gelip ne yapalım? Buraya koyalım. Ekmek kalsın bu. Ekmeğimiz 19 tane daha var burada. İyi. Burada da bu ne yapıyor? Böyle tamam, böyle bir yerimiz var. Yerimiz var. Şimdi çalışacağız ama hava ya domuzlar her yerde geziyor arkadaş. Bakın. Gördüğünüz gibi burası mezarlık. Mezarlığın yeri işte ve burada astronot yeri var. Buraya gelirsem öleceğim için gelmiyorum. Şimdi diyeceksiniz nasıl öleceksin? O kuş muydu bakın. Yok, kuş değilmiş. Bakın buna binemeyeceğiz, onu söyleyeyim, binemeyiz. Ama bakın buna binebiliyoruz. Bu ama öldüreceği için arkadaşlar tek seferlik yer arkadaşlar bura. Yani uzaya çıkmıyor. Çıkıyor da ama abone gelirse, like gelirse çıkacağım arkadaşlar. Şimdi bu buranın en zengin yeri arkadaşlar. Burasıyla bakın böyle böyle yapayım da burasıyla bu alt elmas ev. Bu daha zengin diyebilirim ama bu evin içinde polis var. Yani bilmiyorum niye polis var. İki tane koruması var. İki tane koruma arabası var. Ondan sonra bakayım. Konuş diyelim. Girmek yasak. Ajan CR7 mi? R7. <laughs> CR gördüm. Buna bakalım bu ne diyor? Aynı tip değil mi ya? Girme vururum yoksa. Of tamam abi tamam. Ve burada öf öf arabaya bak. Bentley. Evin içine bak. Oh abi evin içine baksana. Öf. Girebilsek bir evin içine. Zengin ev yine. Klasik. Beğendim ben evi. %100 beğendim. Mükemmel ev.
Bakalım ne olacak buradan. Orman ne diyorum ya? Orman. Doğru orman. Ağaçlık geldi. Ağaçlık yer var. Şimdi arkadaşlar araba kiralayacağım. Yani elmasımız yok ama kiralayacağım. Kiralayacak da. Kiralayacağız da ama susun arkadaşlar. Çünkü motor çalacağız. Bir bakalım motor var mı? Evet, burada bir tane var. Hadi alalım buradakini. Hangisini alsak? Bu güzel bence. Ha, binsen artık motora. Abi arabaya bindi. Zaten kilidi yok bizde arabanın. Anahtar yok. Tamam, bu pembe binelim. Binelim. Yok, buna da binemiyoruz. Anahtar yok bunlarda. Araba mı çalsak? Aha, araba bulduk. Hadi günah gitti. Hadi günah boş ver. Araba bindik öf. Allah, abi anahtarsız araba. <coughs> Bana ne abi? Anahtar koysaydınız arabanıza çalmazlardı. Çok pis kastı. Tamam gitti. Of of of. Önümüzde polis var. Dur lan şunu görecek. Tamam tamam tamam. Dur geç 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 geç. Ya burada polis var, bir bakalım. Oha. Anam anam anam. Çok korktum o. Of, BMW, BMW yani BMW var. Abi buraya gelelim, ne diyor? Sunu yazma. ATM de var. Tamam. Bank ATM. Tamam, burası neresi bilmiyorum. ATM burada. Burada paramızı toplarız daha. Bakiyemiz olmadığı için. Gidelim buradan şimdi. Ne diyor burada? Neil. Abi hangisi erkekti?
Tamam boş ver, buna girelim. Elimizi yıkayalım. <laughs> Su kapalı. Tuvalete bir girelim arkadaşlar. Bakma. Dur bakma diyorum. Tamam buraya çık. Lavaboda en güzel şey. <laughs> Buraya çıkmak. Böyle yapalım. Bakalım buradaki kişi ne yapıyor. Şimdi tamam abartmayalım o kadar. Şeyini çıkartmayalım. Of, burada yıkama yeri var. Güzel. Toyota Supra var burada. Yıkayalım bir arabayı. Araba yok olmasın. Abi şimdi bizim araba değil şimdi. Arkadaşlar ben çok merak ettiğim için <laughs> böyle şeylere bakabilirim. Koyup oldum sandım. Şimdi gece gece gezeceğiz araba. Arkadaşlar arabalar diyecektim. Enter giriş. Arkadaş araba çalmışız. Evet, araba da mükemmel. Çok yavaş yürüdüğümü biliyorum. Ama çare yok. Arkadaşlar bir şehri gezelim bir, ne var? Ne var ne yok. Burası neresi? Starbucks kafe. Abi yemeğimiz yok ki ya. Paramız yok. Para para. Ama ucuz olduğunu biliyorum Starbucks'ta. Burası bilmiyorum niye böyle bir yer. Güzel bir yer hadi. Beğendim ben. Abi keşke ya. Paramız olsaydı, çok acıktım da. 3 tane bifteğimiz var. Burası neresi? Arkadaş öf, eve baksana <laughs> neresi bilmiyorum ki. Böyle bir yer anlamadım. Bunun üst katı nerede? Şimdi biz nasıl üste çıkacağız onu bilmiyorum. Başka ne var? Böyle bir güzel yer. Öf. Mükemmel.
Böyle bir yer işte abi. Çok boş yapmayalım. Yani boş durmayalım. İlerle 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 ilerle. Arabaya binelim bir. Ya boş boşuna mı araba aldık ya çaldık. Sür arabayı. Arkadaş ara sıra kasıyor çünkü.